AhmetCan, o mu bu mu oynuyoruz? bir milyon dolar mı, robotun mu? bir milyon dolar tabii ki. Çocuğuz ama salak değiliz. Ben o parayla robot ülkesi kurarım. Tamam. Abinin evden gitmesi mi, ablanın evden gitmesi mi? İkisi de gitse olmaz mı? Olmaz, sadece biri gidecek. O zaman abim gitsin önce. Peki, bir yıl boyunca noodle yiyememek mi, çikolata yiyememek mi? Sen çok zor soruyorsun, oynamayacağım ben. Kapa kamerayı, gidiyorum. Nerede bu robotum ya? AhmetCan, sana çok kötü bir haberim var. Bırak haberi falan ya. Robotum kayıp, robotum. Robotun burada. E hani nerede? Ben göremiyorum. Burada işte. Neden sardın öyle robotumu? AhmetCan, ben kahve içiyordum. Üstüne döktüm yanlışlıkla robotunun. Ha, robotum. Hangisinin üstüne döktün kahveyi? Keşke kendi üstüne dökülseydi kahve. Aç şu örtüyü. Şaka lan şaka. İçeride unutmuşsun robotunu. Mal. Biraz korkutayım seni dedim. Ben sana bunu çok kötü ödetirim ama. Haberin olsun. Eğer bundan on tane yapabilirsem abim evden gidecekmiş, tamam mı? Başlıyoruz. Hadi bakalım, yaparım gibi geliyor. Gerildim. Zormuş he düşündüğümden. Daha kolay olur diyordum ama. Abimin şansı mıdır nedir ya? Tutturamıyorum. Yine kalacak başıma ya. Kurtulamadım şundan. AhmetCan, ne yapıyorsun? Mantı açıyorum, koyayım mı bir tabak? Ne yapıyor gibi görünüyorum? Tişörtünü kestim. Lan deli misin sen? Niye kestin tişörtümü? Bir de rahat rahat söylüyor ya. Robotuma üst yapacağım. AhmetCan, bittin sen. Anneme abim beni dövüyor derim bak. Ona göre. Hem robotuma daha çok yakışır, sen çirkinsin. AhmetCan, ne yaptın anneciğim sen?
Ee, bilmem ne yapmışım. Oğlum yan komşunun çocuğunu dövmüşsün, annesi aradı. He, dövmek değil de elimin tersini merak etmiş desek olur mu? Ya sabır anneciğim, niye yaptın böyle bir şey? Bir dakika duymasın. Robotuma çirkin dedi. Ee? Başka bir şey olmadı, bu kadar. Bunun için mi dövdün çocuğu? Kimse benim robotuma çirkin diyemez. Hak etti o. Gidip bir tur daha döveceğim hatta. Boyam bitmiş olabilir ama ablamın makyaj malzemeleri var. Oh, çok güzel oldu he. Ressam mı olsam acaba? AhmetCan, o elindeki benim rujum mu? Ee, hayır. Ha, geri zekalı ya, mahvetmiş rujumu. Yeni almıştım onu ben. Ya anne bir şey söyle şuna ya. Vallahi döveceğim bunu ha. Ne bağırıyorsun ya? Boyam bitmişti. Gül şişeye resim yapmak istedim. Bak, beğenir mi sence? Aa, ben eksik mi saymışım çayları, herkes almamış. AhmetCan. Ben aldım ben. Misafirlerden önce ben aldım. Beni saymamışsın ama aldım. <laughs> İyi yapmışsın anneciğim, afiyet olsun. <laughs> Misafirler gidince de ben sana çay yapacağım. Seninkini hemen getiriyorum canım. Arkadaşlar ben renkleri öğrendim, yapacağım şimdi, hazır mısınız? Bu kırmızı değil mi? Okumam yok ki benim. Ama renk kırmızı, red o zaman, red. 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 Kırmızı. Red. Red. Kırmızı. Red diyorum, anlamıyor ya. Kırmızı. E kaldı bu. Annem kızacak ya, İngilizce öğrenememişim. Anam ne güzel çikolata. Ee, ben bir Türk kahvesi alayım. Bu, bu çikolatayı da alalım mı? Canım istedi bayağı. Güzel görünüyor değil mi? Olur mu? Alacağız mı? Anneciğim evde çikolatan var bir ton, onları yersin gidince. Ama evde kahve de var, sen burada içiyorsun. Ben de çikolatayı dışarıda yiyeceğim. Olmaz mı? Doğru. Alalım o çikolatayı da biz. Ben bu çocuğu fazla akıllı doğurmuşum. Çok oldu bu. Oh, tertemiz oldu tablet ha. Ha. Yok ya. Bu, bu kadar olamaz. Benim gözüm falan bozuldu bence şu an. Ne yapıyorsun sen? Ne bağırıyorsun ya? Tabletini yıkıyorum. Oh.
Lan delirdin mi? Tabletimi niye yıkıyorsun? Arkasında leke vardı. Sildim çıkmadı. Ben de dedim bir yıkayayım. İyilik yaptım yani sana. Ne olacak ki? Allah'ım delireceğim ya. Ya keşke küçükken seni cami duvarına bırakıp kaçsaydım ya. Anne ya. Gel bak şu zeki çocuğun ne yapmış. Sen de iyilikten falan anlamıyorsun ha. Al ne yaparsan yap. Bıraktım. Abla o elindeki ne? Kendime yeni bir parfüm aldım. O kadar güzel kokuyordu ki dayanamayıp aldım. Bakabilir miyim nasıl kokuyor? Merak ettim. Hayır tabii ki AhmetCan. Düşürürsün falan. Çok pahalı. Aman ya yedik sanki. Al ne yapıyorsan yap. Üf, sus be bücür. Kendi işine bak. Kapı çaldı kesin kargom. Demek pahalı parfüm. Gül şişeye götüreyim de o sıksın. Kokar mis gibi. AhmetCan ne yapıyorsun lan sen yine? Robotlarımın kafasını değiştireceğim. Ne? Neyini anlamadın ya? Bunun kafasını buna takacağım. Bununkini de buna takacağım. Allah Allah. Lan bir gün tabletimi suya sokarsın, bir gün robotların kafasını değiştirirsin. Delirdin iyice ha. Korkuyorum ben senden artık ya. AhmetCan hangisini yersin oynuyoruz? Dubai çikolatası mı sütlü çikolata mı? Dubai çikolatası tabii ki. Dubai çikolatası mı çilekli dondurma mı? Ee, yine Dubai çikolatası. Peki Dubai çikolatası mı noodle mı? Ee, Dubai çikolatalı noodle yesem olur mu? Ha? Birleştirsek? Gülşişe ben çikolata çok severim. Sen de sever misin? Ha? Evet çikolata çok seviyorum. Ana güzel hediye almışım o zaman. Aa hediye mi? Evet bak. Bunlar sana. Ya AhmetCan çok teşekkür edeyim. Çok güzeller. Rica ederim. Ee, birlikte yesek olur mu? Benim hiç çikolatam kalmadı da. Ha? Şimdi ben bunların hepsini vurursam abimle iddiaya girdik. Bana robot alacak. Alacaksın değil mi? Tamam başlıyorum şimdi. Ama hemen gitti. Olmadı bu bir daha. Bence oyunda hata vardı İlker. Başlıyorum şimdi. Asıl şimdi tamam mı? Ana kazandım valla. Git robotumu al. Almadan eve gelme tamam mı? Kapıyı açmam. Arkadaşlar hani ben önceki videoda ilk elde yapamadım ya. Sonra yaptım. Abim mızıkçılık yapıyor. Robot pahalı diye yapıyor. Ben biliyorum onu. Şimdi tekte yapacağım. O zaman alacakmış. Alacaksın değil mi bu sefer? Almazsan görürsün sen. Başlıyoruz. Hazırım. Başlıyoruz. Görürsün.
Ana yaptım valla. Ne oldu? Hadi şimdi alma da göreyim. Bak öğren biraz öğren. Kazandım. Ne güzelmiş erik. Oo, erik mi yiyorsun? Canım istedi, versene bir tane. Hayır. Olmaz, sadece iki tane kaldı, vermem. Niye ya? Canım istedi, yiyeceğim bir tane, ver. Bana ne? Ben eriği çok seviyorum. Sen yemesen de olur bence. He? Ya tamam, birini bana ver, diğerini kendin yersin. Bütün kaseyi sen yedin zaten be. Vermeyeceğim hem. Gitti. İyi, AhmetCan sen ne pis bir çocuk oldun ya. Midem bulandı. Tamam istemiyorum. Hmm. Şunlara biraz da tuz mu döksem ya? Tuzlu daha güzel olur değil mi? Tuz var mı? Tuz getirsene abi. Anne, okuldan boyama kitabı istediler. Almamız lazım yani. E alırız anneciğim. Ne kadarmış kitap? Ee, AhmetCan, kitap iki yüz T L de tamam mı? Üstüyle Gülşişe'ye hediye alırsın. O da seni daha çok sever. AhmetCan hayır. Kitabın gerçek fiyatı yüz T L. Doğruyu söylemelisin, tamam mı? dört yüz elli T L'ymiş. Ana bu beni de geçti ha. Anam kendi evimi yaptım, ne güzel yaptım he. Allah'ım AhmetCan bu ne anneciğim, ortalığı darmadağın etmişsin yine. Yuva yaptım. Nasıl olmuş? Daha bitmedi ama üstünü de kapatacağım. Olmamış oğlum. Olmamış anneciğim, ben topluyorum, sen benim peşimden daha beter dağıtıyorsun ya. Vallahi yorgunluktan bayılacağım şimdi şuraya. Aman ya. Ne güzel oynuyordum. İkinci katı bile yapacaktım ya. Gidiyorum ben. Anne ben susadım. Ha, o zaman buradan bir su alalım. Al iç bunu. Ee, ama parasını vermedik. Tamam anneciğim, sen iç onu, ben kasada ödeyeceğim parasını. He anladım. O zaman ben bunu koyup yerine dolusunu alayım. Olur mu öyle he? Allah Allah anneciğim, senin de ortan yok ya. Hemen kafa başka türlü çalışıyor. İçtiğini ödeyeceğiz, olmaz öyle. Ticari zekam var benim değil mi? He? Ha ticari. Ay ben diyorum bu çocuk fazla zeki oldu. Tövbe tövbe. Hadi yürü yürü. Arkadaşlar bu oyunu sadece zekiler yapabiliyormuş. Abimle yarışacağız şimdi. Bence o yapamayacak. Ben kazanacağım. Başlıyoruz. AhmetCan izle öğren lan şimdi. Hmm. Aa, bir daha bir daha ya. Gördünüz mü, ben demiştim yapamadı işte. Bak izle şimdi abi. Ben yapacağım.
Ana yaptım vallahi. <laughs> Abi ne oldu? Sende sorun var, ben zekiyim, gördün mü? Arkadaşlar ben şimdi bunların hepsini yaparsam ablam evden gitsin. Abim gitmiyor, belki ablam gider. Olur mu? Başlıyoruz. Bunların hepsini yapmam lazım, tamam mı? Belki bir şans ablam gider. Abim zaten başıma kaldı biliyorsunuz. Başlıyoruz. Anam bir de bir. Ha, bir daha. Arkadaşlar ilkinde elim çarptı, o sayılmaz, tamam mı? Şimdi başlıyoruz asıl. Tamam, bir de bir. Bak yapıyorum şimdi, değil mi? Anam. Ablam da kaldı başıma ya. Gitmiyorlar.
İyi, şurada böcek var.
Ne bağırıyorsun ya?
Of, böcek var böcek. Kaşınmaya başladım.
Küçücük böcekten mi korktun? Ben alırım onu, dur.
Üf, ne yapıyorsan yap, ben dokunmam o şeye.
Abla üstüne atayım mı? He?
AhmetCan aklından bile geçirme bak sakın.
Atacağım.
AhmetCan hayır. Hayır dedim.
Tamam tamam. Amma da korkaksın ya. Bu iyiliğimi de unutma ha. Karşılığında bir şey isterim. Görüşürüz.
AhmetCan bak anneciğim, bu senin Amerika'da yaşayan kuzenin Osman. Yani Osman'ın Amerikalı versiyonu gibi düşün.
Hello Ahmet Ken. Ahmet Ken mi? O ne be? Benim adım AhmetCan.
Anneciğim ne yapsın çocuk? Türkçe bilmiyor, adını söylemeye çalışıyor işte. Aa.
Niye gelmiş ki? Bir de ne zaman gidecek?
Ahmetcancığım öyle soru sorulur mu anneciğim? Teyzen duysa üzülür. Hem kuzeni seninle birlikte aynı odada kalacak. İyi anlaş onunla.
Bana ne ya? Ben misafir sevmem ki. Abimin odasında kalsın. Ee, İngilizcem de kötü ya. My name is Go. Evine geri go. Anam kim gelmiş? Oh benim Ahmet canım neredeymiş? Hoş geldin babaanne.
Oy benim tosunum.
Babaanne ne yapıyorsun ya? Yüzümü koparacaksın. Seviyorum seni babaannem. Gel bir öpeyim. Sırılsıklam oldum ya. Öptün mü yüzümü mü tükürdün anlamadım babaanne. Nasıl özlemişim kuzumu. Gel biraz daha öpeceğim. Tamam tamam yeter babaanne. Ben yüzümü yıkayıp geleyim. Sen gidince gelirim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
AhmetCan ne yapıyorsun sen yine?
Hiç.
Oğlum nasıl hiç? Yine benim kredi kartımla robot mu alıyorsun sen?
Ee, Hayır. AhmetCan ne demek hayır? Elinde görüyorum kartı.
Ama bu senin kredi kartın değil ki.
Ne demek senin değil? Kimin o zaman?
Babamın. Sen dedin ki benim kredi kartımla bir daha robot alamazsın dedin. Ben de babamın kredi kartını aldım. Onunla alacağım yani.
AhmetCan hayır, robot falan almayacaksın. Bırak o kartı.
Tamam ya, al bıraktım. Neyse ki sipariş vermiştim. Artık gelince düşünürüz ona. <laughs>